Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü 21 Mart gece Gulfstream Amerika yarışları için karşınızdayım arkadaşlar. Ben size oranları hızlı bir şekilde sunmak istiyorum çünkü fazla vakitte kalmadı herhalde. Yeni yeni oranlar çıkmaya başladı. Bu arada herkesin kandili kutlu olsun arkadaşlar. Sizler de hoş geldiniz tekrar. Ben sadece oranları söyleyeceğim arkadaşlar. Gerekli atları sizler yaparsınız. En azından ilk atlar kimler onları öğrenirsiniz. Burada arkadaşlar birinci koşuda 1600 metrelik çim yarışında 3 nolu 5 Louis Hayes'in binmiş olduğu safkan 2 lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. 11 nolu safkanın ikinci safkan olarak 11 nolu safkan geliyor. Bu safkan da 3 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Ama iyi bir safkana benziyor zaten. Orijin de fena değil. Daha önceden çünkü bir kontrol etme şeyi buldum. 1 nolu safkan 4 lira orana sahip arkadaşlar. 6 nolu safkan 8 lira. 2 nolu safkan 12 lira. Ve son olarak 5 nolu safkan da 12 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Burada yazılması gereken kimler şimdi? Ben 3 nolu safkanı Louis Hayes'in binmiş olduğu safkanı yazacağız arkadaşlar. 11 nolu safkan gerçekten handikap puanı da yüksek. Muhakkak yazmamız gerekiyor. Burada 1 nolu safkana bakalım. Bak o veriliyor. Ama 64 handikap puanı var. Orijinde fena benzemiyor. Bu safkanı da yazabiliriz arkadaşlar. Dördüncü safkan 6, 3'ün 2 lira, 11'in 3 lira, 1'in 4 lira. Daha sonra 6'nın 8 lira, 2 ve 5'in de 12'şer lira gibi orana sahip arkadaşlar. Ben burada ekstra bir safkan var mı ona bakıyorum çünkü. Burada 49 handikap, 70, 66, 66. Louis Sainz'in 13 nolu safkanı binmiş. Yalnız burada çıkan atlar şu anda henüz belli değil. Bunu yarıştan bir saat önce zaten veya 1,5 saat öncesinden belli olmaya başlar arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Bakalım burada. Burada arkadaşlar çok direkt bir safkan. Burada 4 nolu safkan var. 1 bölü 5, 1 bölü 4 gibi oranlara sahip arkadaşlar. Yani 0.2, 0.3, 0.1 oynanan yerleri var. Yani çok çok direkt arkadaşlar. En yakın rakibi 1 nolu safkan 12 lira orana sahip. Sonra 6 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan 16 lira, 2 nolu safkan aynı şekilde 16 lira ve son olarak 8 nolu safkan da 16 lira gibi orana sahip. Yani 4 numara buranın en sağlam bankosu arkadaşlar. Gelelim bir sonraki koşuya.
Bu da 1000 metrelik bir çim yarışı arkadaşlar. Bakalım neymiş. Evet, şartlı bir yarış. Arkadaşlar burada da 2 nolu safkan Luis Saez'in olduğu bu safkan da bakalım tekrardan kontrolümüzü yapalım. Yani 1 lira 75 gibi orana sahip. Bazı sitelerde 10 bölü 11 yani 0.90 gibi orana sahip. Bazı yerlerde 1.75 ama genelde 1.50, 1.75. Bazı yerlerde baya baya direkt tutulan bir safkan. Şuradaki handikap puana göre baktığım zaman yani normal şartlar altında kazanması gerekiyor yani bana göre. Bakalım orijin Blame, evet, süratli bir yapıya sahip bir orijini var. Blame gerçekten Türkiye'de de tayları koştu mu? Vallahi ben onu tam bilmiyorum ama iyi bir aygır en azından onu biliyorum. İkinci safkan olarak Altınoğlu safkan öneriyor arkadaşlar. Bu da 86 handikap puanlı. Christian Torres'in bilmiş olduğu bir safkan 2,5 liralık gibi orana sahip. Daha sonra 5 nolu safkan 4 lira, 4 nolu safkan 4 lira, 3 ve 1 nolu safkanlar da 12 ve 16 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Yani 2 bayağı direkt 1.70, 1.50 gibi orana sahip. Ama iki tane sitede 10 bölü 11 yani bayağı bayağı banko çıkmış orada. En yakın rakipleri dediğim gibi 6 nolu safkan 2,5 lira, 5 nolu safkan 4 lira, 4 nolu safkan 4 lira, 3 nolu safkan 12 lira ve son olarak 1 nolu safkan da 16 liralık bir orana sahip arkadaşlar. Hemen dördüncü koşuya bakalım arkadaşlar. Evet, sayfamız açıldı mı? Bu da 1600 metrelik. Evet, kaydımız devam ediyor. En azından bunu kontrol edelim. Az önce bir kayıt yaptım ben. Ne hikmetse kayıt yapmamış sonradan. Kendi kendine iptal etmiş. Evet arkadaşlar, dördüncü koşuya geldiğimiz sırada burada da Altınoğlu safkan bayağı bir banko tutuluyor arkadaşlar. Island is of Man arkadaşlar. Luis Saez'in binmiş olduğu bu safkan. Bakalım orijine bakalım. Tapitayı arkadaşlar çok süratli bir tay. 11 bölü 10 yani 1 lira 10 kuruş, 1 lira 20 kuruş gibi değer verilmiş bu safkana, oran verilmiş. Bence de kazanması gerekir. Handikap puan 59, işte biraz 59 oluşu korkutuyor. Ama safkan iyi bir kan attı Tapita'yı. Türkiye'de zaten iki tane Tapita'yı gelmişti. En yakın rakipleri burada 3 nolu safkan gözüküyor. Bakalım 3 nolu safkan'a bakalım. Handikap puanı iyi. Bir Carpe Diem tayı. Valla aslında macera aramak için de yazılabilir. Çünkü en azından handikap puanı arada 2 handikap puanı var ama isteyenler veya at yazmak isteyenler 3'ü yazsınlar. 1, çünkü 3 liralık orana sahip arkadaşlar. Daha sonra 2 nolu safkan, bu safkan da Bakalım. Yine bir Carpe Diem tayı. Valla 2 de eğer at yazmak istiyorsanız 2 de ilave edebilirsiniz. O da 5 liralık orana sahip. Daha sonra 1 nolu safkan 8 lira. 5 nolu safkan 10 lira. Ve son olarak 4 nolu safkan da 12 lira. Yani 6 nolu safkan 1 lira 10 kuruş. 3 nolu safkan 3 lira. 2 nolu safkan 5 lira. 1 nolu safkan 8. 5 nolu safkan 10 lira ve son olarak 4 nolu safkan da 12 liralık gibi orana sahip arkadaşlar. Hemen bir sonraki koşu 5. koşuya geçiş yapalım arkadaşlar. Bakalım bu koşu neyin koşusu? Şartlı bir yarış. 4 ve yukarı İngilizlerin. Bakalım bu ayağa burada da 3 nolu safkan French Quarter. Paco Lopez'in binmiş olduğu safkan 1.90 gibi bir orana sahip arkadaşlar. 1.90, bazı sitelerde 1.75, iki tane sitede de 2 liralık gibi orana sahip. Yani ortalama dersek 1.90 bir orana sahip arkadaşlar. 3 nolu safkanın oranı 1.90. Tabi rakipler bayağı var gözüküyor şu anda. En yakın bir rakip var. Bu da 9 nolu Starship Apollo. Luis Saez'in binmiş olduğu safkan. Son yarışında kazanmış bu safkan. Orijinine bakalım. First'ı de fena bir orijin değil. Bakalım Paco Lopez'in. O da Shakespeare'ın tayı. 9 nolu safkan da 2,5 liralık bir orana sahip arkadaşlar. Yani en ciddi konumda 9 gözüküyor. Daha sonra 4 nolu safkan geliyor. Bakalım şu 4'ün de orijini Santiago Gonzalez'in binmiş olduğu safkan. Biraz 7 yaşında olması biraz tedirgin etti beni. Ama genelde 3 kazanması gerekir. 9'da rakip. Yani 9'un 2,5 lira, 4 nolu safkan 5 lira, 5 nolu safkan 8 lira, 2 nolu safkan 8 lira, 7 nolu safkan da 10 liralık gibi orana sahip arkadaşlar. En azından oran açısından da sizlere bilgi vermekte fayda var arkadaşlar. Bakalım bu ayak 1200 metrelik ne yarışıymış? Maiden bir yarışmış. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin. Burada da bakalım Freedom Force 1.30 gibi bir 35 gibi orana sahip. Hatta iki tane sitede de bahisleri kapanmış arkadaşlar. Bu Altınoğlu Freedom Force'nin. Yani altı bayağı bir banko çıkmış arkadaşlar. Ama rakipleri var mı? Var tabii ki. Bakalım şu 71 handikap puanı var. Rakip olarak ilk rakip 3 çıkmış arkadaşlar. 3.30 gibi bir orana sahip. Handikap puanı da aslında yazmakta fayda var. Çünkü maiden bir yarış. Bu safkanın 3 nolu safkanın 3.30 bir orana sahip arkadaşlar. Daha sonra 7 nolu safkan geliyor. İki kez koşmuş. Üçüncülük elde etmiş. İkisinde de 7 nolu safkan da 7 lira gibi orana sahip. Ama bunda da bir sürpriz aranabilir. 1 nolu safkan 10 lira. 4 nolu safkan 10 lira ve son olarak 2 nolu safkan da aynı şekilde 10 lira gibi orana sahip. Yani 6'nın 1.30 1.35 gibi orana sahip. 3 nolu 3.30, 7 nolu safkan 7 lira, 1 nolu safkan 1, 4, 2 nolu safkanların hepsi de 10'ar liralık oranlara sahip arkadaşlar.
Geldik günün 7. koşusuna. Buradan da değiştirelim. Buradan nereye geçebiliriz? Buraya geçebiliriz. Evet, 1600 metre çim yarışına geldik. Bakalım buradaki oranlara da bakalım arkadaşlar. Evet, burada Javier In My 2,5 liralık bir orana sahip arkadaşlar. Yani burada birinci safkan olarak 9 nolu safkan gözüküyor. Şu safkan Javier Castellano'nun binmiş olduğu safkan. Ama burada 100 handikaplı atlar da var. Vallahi böyle yarışlarda handikap puanları biraz ön planda tutuyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem biraz handikap puanları sizler de ön planda tutabilirsiniz arkadaşlar. Burada yakın rakipleri kim? Bakın yine baştan söyleyeyim. 9 nolu safkan 2,5 liralık orana sahip. Daha sonra 1 nolu safkan geliyor. Kit Bourbon. Bu safkan 98 handikap puanı var. Bu da 3 liralık orana sahip. 5 nolu safkan Golden Tapit, bir Tapit dayı arkadaşlar. 4 liralık orana sahip. 11 nolu safkan Super Scott dedi. Evet, benim az önce bahsetmiş olduğum safkan bu. Ama ben bu 11'i biraz daha ön planda tutacağım arkadaşlar. Super Scott dediğimde 5 liralık bir oran ayrılmışlığı yok. 15 nolu safkan, bu da bayağı veriliyor. Bakalım ben Uncle Molo. Gerçi Uncle Molo ben kumda çok seviyorum ama ben bu orijin hatırına şu 15'i de yazabilirim. Ben en azından seviyorum. Üstündeki Luis Saez değil. Bu safkan da 15 nolu safkan da 5 liralık orana sahip. Son olarak da 7 nolu safkan da 8 lira gibi orana sahip. Yani burada oranlar fazla bir ayrılmış değil arkadaşlar. Fazla kopuk da değil. Yani favori de gelebilir, sürpriz de gelebilir arkadaşlar. En azından çünkü yarış da kalabalık. Gerçi buradan en az dur bakalım kaç safkan vardı. 15 safkan, en az 3-4 tane safkan yarıştan çıkar arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim ben. Çünkü 12 safkan genelde koşuyor. O yüzden alttakilerin biraz çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ben oranları tekrar sayayım. 9 nolu safkan 2,5 lira, 1 nolu safkan 3 lira, 5 nolu safkan 4 lira, 11 nolu safkan 5 lira, 15 nolu safkan 8 lira gibi orana sahip. Geldik hemen bir diğer koşusuna. Bakalım 1300 metrelik bir yarışmış. Şartlı yarış yine. Burada da planda tutulan safkanlara bakalım. Burada da 7 nolu safkan Luis Saenz'in binmiş olduğu safkan 1 lira 80 kuruş, 70 kuruş, 1.50 veren var. 2 yer 1.50 oran veren var.
Veren var. 1.85 oran var. Yani 7 nolu safkan ortalama size söyleyeyim. 1.50 bir orana sahip arkadaşlar. 7 nolu safkan 1.50. Yakın rakip olarak da 4 nolu safkan geliyor. Angel Rodriguez'in binmiş olduğu safkan 3.5 liralık orana sahip. 5 nolu safkan Storm Advisory 5 liralık orana sahip. 1 nolu safkan 5 lira. 3 nolu safkan 6 lira. Son olarak 2 nolu safkan da 12 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Ama burada 7 nolu safkan bayağı bir ön planda arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Tabii 90 handikap puanı var. Burada şimdi 95 handikaplı safkan var. 2 nolu safkan en altlarda gözüküyor ama hani sürpriz yapma şansı var. Ben bu tip atları yazıyorum çünkü. Ön planda olan safkan 7. Ona göre değerlendirmenizi yaparsınız arkadaşlar. Biraz handikap puanlı safkanları arkadaşlar şartlı yarışlarda ön plana almanızı tavsiye ederim. Çünkü genelde onlar geliyor çünkü. Geldik günün son koşusuna arkadaşlar. 1000 metre ve açık dişilere ait arkadaşlar. Burada da 4 nolu safkan favori arkadaşlar. Hear My Prayer, Paco Lopez'in binmiş olduğu bu safkan 1.70 gibi bir orana kalan 1, 2, 3 sitede de eşit tutuluyor arkadaşlar. Yani 7 ile eşit şekilde tutuluyor bu safkan. 4 ve 7 biraz eşit ağırlıklı. Yani 4'ün oranı 1.20. Aynı şekilde 7'nin de oranı 2 lira oranında arkadaşlar. Şöyle diyelim, 4 nolu safkan 1.70, 7 nolu safkan 2 lira, 5 nolu safkan 4,5 lira, 2 nolu safkan 6 lira, 3 nolu safkan 10 lira ve son olarak 10 nolu safkan da 12 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Arkadaşlar ben fazla sözü uzatmadan kapatacağım çünkü videoyu hemen yayına vereyim. En azından sizlere oran açısından da bir faydası olacağına ben eminim. Çünkü en azından kimlerin gerçek favori, kimlerin olmadığını belli edersiniz. Çünkü bakıyorsunuz anormal derecede sürdürek çıkan safkanlar oluyor ama yurt dışında bakıyorsunuz çıkıyor. Bu da altıların para vermesine neden oluyor. En azından buradan gerçek favori olduğunu görme şansına sahip olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum. Ve tekrardan hayırlı kandiller dileğimi sunuyorum sizlere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.